Kümede kalma savaşı deyip geçmeyin. Bazen o kadar heyecanlı oluyor ki şampiyonluk yarışı bile yanında sönük kalıyor. 2004-2005 sezonunda Premier Lig'in son hafta maçları öncesinde henüz küme düşecek bir takım bile kesinleşmemişti. Ligin son 4 sırasında yer alan takımlardan 3'ünün küme düşeceği kesindi ama hepsinin de kendini kurtarma şansı vardı. 17. sırada bulunan ve maçını kazanırsa başka maçların sonucunu beklemeden kümede kalacak Norwich City hiçbir iddiası olmayan Fulham'a 6-0 mağlup olarak Premier Lig'e elveda dedi. 18. sıradaki Southampton kendi sahasında ligdeki konumunu garantilemiş Manchester United karşısında 1-0 öne geçtiği maçı 2-1 kaybederek büyük bir fırsatı tepti. 19. sıradaki Crystal Palace'da son dakikalarına 2-1 önde girdiği Charlton maçında golü yiyip 1 puanla yetinince bir anda tüm gözler Hawthorn Stadyumuna çevrildi. Portsmouth karşısında 2-0 önde olan West Bromwich Albion imkansız gibi görünen şartlar altında inanılmazı deniyordu. Biz kendi maçımızı kazanıp üzerimize düşeni yapalım, gerisi Allah kerim diyen West Bromwich taraftarları üzerinde yer alan 3 rakibinin de puan kaybının kesinleşmesiyle birlikte sahaya hücum etti. Futbol tarihindeki en akıl almaz kümede kalma olaylarından birine imza atan West Bromwich birçok takımın şampiyonluk kutlamasından bile daha coşkulu bir sevinç yaşadı.